Rabbin sana ne nimetler veriyor. Neden nankörsün ey Ademoğlu? Rabbin sana bak neler ihsan ediyor. Neden nankörsün ey, ey Ademoğlu? Neden nankörsün Ademoğlu? Düşün, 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 idrak et. Bütün dünya toplansa ne, ne fayda? Bir nefes bile veremez, veremez sana. Neden nankörsün Rabbine Ademoğlu? Neden nankörsün Rabbine Ademoğlu? Hem Allah'ın dünyasında yaşarsın, hem yüce Rabbine şirk koşarsın. Allah'tan gayrısından korkarsın, sadece Rabbinden korkmazsın. Neden nankörsün ey Ademoğlu? Bütün dünyada senin olsa ne fayda? Kalacak onlar hep bu dünyada. Rabbine şirk koşmaksızın öldüysen, sana verecek işte onlar fayda. Neden nankörsün yüce Rahman'a? Neden nankörsün ey Ademoğlu? Neden Rabbine ibadet etmezsin? Şirk koşarsın, Rabbine isyan edersin. Neden nankörsün ey Ademoğlu? Rabbinin azabından korkmaz mısın? Öyle bir dehşetli gün var ki, o günü düşünüp idrak etmezsin. Üç günlük dünya için ahiretini satarsın. Böyle olursa cehennemi boylarsın. Neden nankörsün ey Ademoğlu?
Neden nankörsün ey Ademoğlu? Rabbinin rahmeti olmasa sen bir hiçsin. Bütün dünyada senin olsa boşuna. Bir gün Rabbine hesabın verirsin. Bir gün Rabbine hesabın verirsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Hem dedik yürüyelim dedik hayırlısıyla, hem de bizden neden nankörsün ey Ademoğlu diye bir ablamız böyle bir ilahi istedi. Biz de böyle içimizden geldiği gibi bir ilahi yaptık. Evet, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de kardeşler, ayetlerde, birçok ayetlerde çokça yani İnsanoğlunun nankör olduğundan bahseder. İnsanoğlu nankördür. Gemiye biner. İşte gemide gemi sağ salim karaya çıksın der. İşte denizde fırtınalar var, o var, bu var. O anda korkar. Rabbine yalvarır. Ya Rabbi sen bizi sağ salim karaya çıkar. Biz sana şirk koşmayacağız, ibadet edeceğiz, neler yapacağız der. Ama gemi sağ salim onları karaya çıkarınca hemen Allah'a ortak koşarlar. Rabbinden nimet ister Ademoğlu. Birçok nimetler ister Rabbinden. Rabbi Azze ve Celle o nimetleri ona ihsan eder. Fakat o nimetlere kavuşunca hemen yine Rabbine isyan eder, ona şirk koşar. İnsan nankördür kardeşler. Hani bu toplumda derler ya, işte insanoğlu nankör ama bak köpek nankör değil. Köpeğe ekmek verdim arkandan geliyor derler ya toplumda. Evet, bu böyle kıyaslamak doğru değil. Fakat insan kardeşler gerçekten de nankördür. İnsanoğlu nankördür. Ana Allah, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kadınlar için de diyor ya işte, nankörsünüz diyor ya işte, yapılan iyilikleri inkar edersiniz. Yani kardeşler, ne yazık ki bu kadın olsun erkek olsun günümüzde de Ademoğlu çok nankör. Allah Azze ve Celle ona neler veriyor, neler bahşediyor. Nefes alıp verme bile sadece başlı başına en büyük bir nimetlerden. Rabbi ona kaşlar vermiş, gözler vermiş, kulaklar vermiş, işitme duygusu vermiş, görme duygusu vermiş, neler neler vermiş ama o Rabbinin verdiği o emanetlere, o bedeni dahi hak yolda kullanmayan, kullanmayan, dilini harama kullanan, kulağını harama duyan, lisanınla haram konuşan, gözünle harama bakan, bedenlerinle haram işleyen, ellerinle, dillerinle, ayaklarınla Allah Azze ve Celle isyan eden, nankör olan bir toplum olmuş durumda ne yazık ki. Peki Allah Azze ve Celle bunun hesabını sormaz mı kardeşler? Tabii ki sorar. Çünkü Allah Azze ve Celle nankörleri asla sevmez. Allah Azze ve Celle kendisine isyan edenleri asla sevmez. Resulüne isyan edenleri asla sevmez. Kendisine şirk koşanları asla sevmez. Bunun çetin bir hesabı olacak. Üç günlük dünya için ahiretini yakan yok mu kardeşler? Tonlarca var. Üç günlük dünya için kardeşler her şeyini satan yok mu? İmanını, dinini.
Milyonlarca kardeşler, çok. Onun için Allah Azze ve Celle Kur'an'da birçok ayetler indirdi. Her zaman söylüyoruz. Bir tane ayet bulamazsınız insanların çoğu doğru yoldadır diye. Allah Azze ve Celle insanların çoğunun nankör olduğunu, çoğunun hakletmeyeceğini, çoğunun dilsiz sağır olduğunu, çoğunun nankör olduğunu, hakkı kabul etmeyeceğini, müşrik olduğunu, kafir olduğunu kardeşler ayetlerde Rabbimiz Azze ve Celle bildirir. Bir tane ayet bulamazsınız ki insanların çoğu doğru yoldadır diye. Bugün hakkı doğru idrak eden adam gibi adam olan gerçek tevhid ehli Müslümanlar kardeşler ne kadar az biliyorsunuz değil mi? Her zaman söylüyoruz. Ne kadar az. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de dediği gibi az bir şey. üç beş kişi misali. İslam garip başladığında garipliğe dönecek diyor ya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu dini anlatmaya başladığında etrafında Ebu Bekir radıyallahu anh'tan başka kimse kalmadı. iki üç kişi vardı. Yine öyle olacak. Evet, her köyde, her şehirde iki üç kişi çok az. Çoğunluk kardeşler kapılmış yalan dünyaya, kapılmış mala, mülke, şana, şöhrete, içindeki bütün, içine bütün korkuları yerleştirmiş. Fakat içinde Allah korkusunu çıkarmış, atmış. Her türlü korku var. Fakat Allah korkusu olmayan bir toplum ne yazık ki. Nankör olan, en başta Allah'a nankör olan bu toplum kardeşler, başkalarına nankör olmaz mı? Adam diyor bana falan kişi nankörlük yaptı diyor. Ya bu adamlar Allah Azze ve Celle nankörlük yapıyor, sana yapmasın. Onun için kardeşler Allah Azze ve Celle nankörleri sevmez. Nankör olmayalım. Rabbimizin razı olduğu, onun nimetlerine hamd eden, şükreden, o nimetlerin hakkını eda eden, hakiki adam gibi adam olan sağlam bir tevhid ehli Müslüman olalım kardeşler. Yoksa işimiz ateşten başka, yerimiz cehennemden başka bir yer olmaz. Sakın bunu da unutmayalım. Allah Azze ve Celle emanet olun. Selamun Aleyküm.